Üf, masanın üstü de çok dağınık. Yani genel olarak ev çok dağınık. Hiç de yapasım yok. Reyhan ablayı arayayım da üf, gelsin yardım etsin. Hı, çalıyor. Alo? Alo? Ses gelmiyor. Alo? Ay, öbürü çalıyormuş ya. Alo? Reyhan abla, ben Barbie. Ha efendim Barbie. Ya rica etsem benim evi temizlemeye gelir misin? Ben mi? Ha şimdi birazdan. İyi tamam geliverin. Tamam tamam geliverin. Ey hadi görüşürüz tamam. Eh, iş çıktı bana. Varen gidelim. Hı, işte geldim burası. Ah, merhaba Reyhan abla, hoş geldin. Buyur geç şöyle içeri. Hmm, mutfak da pek dağınıkmış Barbie. Tamam ben mutfaktan başlarım. Bu ne böyle kız? Yemişin yemişin bırakmışın, yemişin yemişin bırakmışın. İnsan bir toplar. Ay Reyhan abla ya sen halledersin. Neyse ben yukarıdayım. Bir şeye ihtiyacın olursa seslen, tamam mı? Hadi kolay gelsin. Şuna bak ya. Bu tabakla atılım böyle tezgahın üstüne. Bir bulaşık makinesine koyarsın, bir şey yaparsın yani. Tezgahın üstüne mi atılmış canım? İnsanlar bunu boşuna mı üretmişler? Aman onca mühendis çalışıyor, bulaşık makinesi icat ediyor, çamaşır makinesi icat ediyor. Hı. Hı. Bu çalıştı. Silelim şuraları da. Her yer kabuk kabuk kir bağlamış, kabuk kabuk kir bağlamış. Hmm. Şuna bak, kapkara. Uh, şuna bak. Neyse. Burası bitti. Gideyim öteki odalar yapayım. Ana! Başıma gelen. Kız ben anca bulaşık makinesi çalıştırdım ya. Masanın üstünde bulaşık fark edemedim. Barbie! Ah! Şuna bak ya. Yemiş bırakmış ya. Bu ne ya? İnsanın eli bir iş tutar ya. Bir bardak yıkar, bir tabak yıkar. Bir şey yapar ya. Üf.
Hı, banyo temiz gibi. Hı, bekle Reyhan, bekle temiz. Bu küvetin içine böyle bütün saç kılı. Ee, anam başıma gelen. Ee, ee, ee. Hayır yani. İnsan lavabodan saç kıllarını niye almaz ki? Küvetten filan. Ah Barbie ah. Bu kadar pis olduğunu bilseydim eve gelmezdi. Gel. İşte ses vermiyor ha. Neyse tamam. Burası bu kadar yeter. Gideyim diğer odaya. Kız! Ben sana ayağımın altında dolaşma demedim mi? Kalk! Şuna bak, bir de pufun üstüne ayakkabılarıyla basmış. Ana. O, a, e. E, tamam tamam. Ee, kalktım. <laughs> Şuna bak ya. Üf. Şuraları da sileyim. Şuna bak. Yatağını bile toplamamış. Ayıp ayıp. İnsan kalkınca yatağını toplama mı canım? Bu ne böyle? Koskoca kız. Yatağını toplamamış. Ayıp be. Heh. Ellerine sağlık. Her yer mis gibi koktu. Rica ederim, rica ederim. Bir daha sen böyle dağıtma. Hadi görüşürüz. Oh. Amma da yoruldum be. Belim ağrıdı. Evim evim güzel evim yani. Oh mis gibi. Hı. Mis gibi. Oh.